Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. İyisiyle kötüsüyle birçok şeyleri paylaştığım kanalımdan yine geldim. Buradakilerden bir haberler getirdim sizlere arkadaşlarım. Hemen şöyle bir baktığımda iyisi de var, kötüsü de var. Bu durumda hiç beklemediğim kötülenen orkidelerimden bir tanesi hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu mor çiçeklimin gövdesi. Beni çok korkutan bir vaziyette ilerlemeye devam ediyor ve ben bunu günlük kontrol ediyorum. Maalesef artık gövdeye kadar ilerlemiş durumda şuradaki mantarım. Mantar olmuş, bakar mısınız? Bu nedir tamamen biliyor musunuz? Şöyle gösterecek olursam yanlış yerleri çekmeyeyim. Yaprakta bir tane mantar vardı. Hatırlıyor musunuz bu mor kızçeyi? Yaprağını kese kese en son bu yaprağı buradan çıkarmalara kadar gelmiştik. Şu ön tarafı kuruttuğum için seviniyordum. Sanırım dedim hani bu mantarı atlattık. Bu güzelliğin içerisinden yaprak gelmesini bekliyordum. Ve ben birkaç gündür ama şu yaprağımın böyle bir düştüğünü fark ettim. Ne oluyor buna dedim böyle. Sonra bir baktım ki şu arada çürümeler devam etmiş. Aa, bakın hatta gövdeye. Hani ben bunu böyle kurtarabilir miyim diye birazcık şey yapmıştım ama tarçınlamıştım ama hiç de kurtarılacak bir bölge kalmamış. Şurada şu gövdenin tam ana noktası şu, bakın. Şuradaki küçücük şu nokta. Yeni yaprak belirtisi aslında bu tamamen. Görüyorsunuz ki artık o da kurumuş durumda. Şu yaprağın hiçbir faydası yok. Aldım oradan. Çünkü artık bunda öz yok arkadaşım. Şöyle biraz da gölgeye denk getirebilirsem. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? İç kısmına kadar ilerlemiş durumda. Sadece şura tutunduğu bölge. Yani şurada sağlam diye gördüğümüz yer. Şu arası. Şöyle tırnağımla aldım valla, birazcık topladım oraları. Gövdeyi kaybetmişiz. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Yani hele hele şu gündemde şehitler falan varken orkideler de böyle yaptığı zaman gerçekten darbe üstüne darbe yiyormuş gibi hissediyorum kendime. Ülkemin gidişatı beni çok üzüyor. Bilmiyorum. Üzülüyorum. Olan biten birçok şeye üzülüyorum ama burada dillendirebileceğim bir şey yok. Bakın burada bir kötülenen buradaki orkidem oldu ve bir tane de şu var. Bunun da derdi tamamen ben saksısından oynattım. Zaten canlanmayan gövde birazcık daha bozulmalara başlamış durumda. Burada da şu yaprağımızı kaybediyoruz. Mantar başlangıcı var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mantar başlangıcını işte tam olarak buradan anlıyorum. Gövde sararmaya başlıyor burada. Yaprak gövde kısmından sararmaya başlıyor. Uç kısmına baktığımda tamam yumuşamış falan ama sararma yok. İşte bu da bana gösteriyor ki mantar buraya da gelmiş durumda. Alt belki kökten, belki gövdenin şu açık kısımlarından biraz daha hani toprak içine aldım ya. Onlardan olabilir. Zaten taç yaprağı yandı. Şimdi yani gerçekten söylüyorum, şundan hiç umudum yok. Hadi diyelim şu belki bir yavru verir, kendine gelir. Ama şundan hiç umudum yok. Çünkü ne kök var ne de bir gövde var. Şimdi ben şu yaprağını da alacak olursam bu güzellik tamamen gidecek yani. Hatta şöyle bir telefonumu bırakacağım.
Bırakamadım. Nereye bıraksam? Şu gövdenin şuraya doğru bırakacağım. Vallahi orkidenin hemen üstüne. Eğer durursa, düşmezse. Bıraktım. Buradan hemen arkadaşlar yaprağımızı ayırıyoruz gövdeden. Kurtaracak bir bölgemiz varsa eğer sağlıklı kısımları tarçınlıyoruz ki taç yaprağının diplerinden eğer ölmez de sağlıklı bir şekilde durabilirse taç yaprağımızın içinden şey gelebilir. Yaprak gelip hayatına da devam edebilir. Bu böyle tamamen sıradan size bir videoyla şunları bir göstermek istiyorum. Ben şöyle yaprağımı buradan ayırıyorum arkadaşlarım. Bakın gövde inceldi. Benim en sevmediğim konulardan bir tanesi budur. Gövde ne kadar yapraklıysa gövde o kadar genişler ve daha sağlam bir köklenme gerçekleştirir. Şu da benim en sinir olduğum durum. Zaten ince birkaç tane yaprak kalmış. Yani gövdeyi birkaç tane yaprak, yani yaprağın birini daha aldığımızda biraz daha inceliyor. Görüyor musunuz? Şöyle baktığımızda şu kısımlar şimdilik temiz ama şimdilik. İleriye dönecek olursak da çok bir umudum yok. Ben onun gövdesini birazcık daha tarçınlayacağım. Şu iki orkidemin de şu yaptığı yani gerçekten hiç hoş olmadı. Hele hele şu güzelliğim ya. Kurtardım sayıyordum ben bunu, biliyor musunuz? Aradan tamam bir yaprağımızı kaybettik. İnşallah öyle kalır sanıyordum. Sen iki sağlam yaprağın arasından çürümeye devam edince yani gerçekten bu beklenmedik bir şey oldu. Anlıyor musunuz? Nasıl söyleyeyim? Darbeyi beklemediğim yerden <laughs> aldım diyeyim sizlere. Yani birkaç gündür de bunu gözlemliyorum. Gerçekten gidişat iyi değildi. Onu sizlere şöyle bir göstermek istedim. Şunu gösterdim. Bakın şunun gövdesini aldık. Biraz tarçınlayacağım ama bunlar da kesinlikle söylüyorum. Umudum yok. Umudumuzu güzellere çeviriyoruz. Yeniden tutunanlara. Bakın bana perişan bir halde kargoyla gelmişti şu güzelliğim. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Tertemiz bir yaprak verdi. İnşallah sonbaharda da dal verir bu güzelliğim bana diyorum. Şöyle gövdeye kendi gözümle önce bir bakıyorum, sonra sizlere gösteriyorum arkadaşlarım. Şu güneş de ya çok şükür. Bakın şöyle yaprağı kontrol ettiğimde tamam ısınmış ama yakacak derecede değil. Of, şu anda var ya 38 derecelere kadar görüyor. İnanabiliyor musunuz ya? Gerçekten çok sıcak. Gözüm çok korkuyor. Koruyabildiğimiz yere kadar kurban olduğum Allah'tan dua ederekten önce dua ediyoruz, sonra da koruyabildiğimiz yere kadar korumaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir baktığımda tül perde yukarıda kalmış oluyor değil mi?
Benim bu perdem böyle kısa mıydı diye bakıyorum. Bilemedim. Şu an tam perde geliyor mu onun üzerine, onu da çözemedim biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse onlara sonra birazdan kontrol edeceğim. Niyetimiz iyilik olsun. Odağımız güzellikler olsun arkadaşlarım. Bakın. Şu yeniden tutunanlarla yolumuza devam ediyoruz. Lütfen kimonom. Kimono sen tutun. Lütfen sen tutun. İnşallah iyi olursun diyorum. Şuradaki güzelliği de bir kontrol etmek istiyorum. Bayağıdır kontrol etmiyordum. Bunu da yapraklarını aldık biliyorsunuz. Şöyle gövde kısımlarına falan bakacak olursam. Şimdilik fena değil. Ay inşallah şuradan bir kabarcık gördüm. İnşallah kökler falan geliyordur buralardan da. İnşallah daha da güzelleşirsin. Güzelliğim. Şöyle yavru orkidenin yaprağını çekip de sizlere göstermeye çalıştığımdan öyle bir yakın bir değişik bir çekim <laughs> yapıyorum. Şu güzellik bakın bayram arasında. Şurada bir yanığımız vardı. O yanık da buradaydı. Çok şükür Allah'a o da güzelleşti. Büyüyor diyorum ya. Odağımız güzellikler olsun arkadaşlar. Niyetimiz iyilik olsun. Ben elimden geldiği kadar kurtarmaya çalıştığım şu güzellikler olmadılar. Bir türlü olmuyorlar. Olmak istemiyorlar. Niyetim güzellik olursa ben nasıl o çiçekçi abiye gidip geliyorum. <laughs> 50 liraya aldığım şu güzellik kendini belli etmeye başladı arkadaşlar. Bakın şuralarda benekler oluşmaya başladı. Üzerinde o çiçeği var demiştim ya. Saksının kenarında bir tane kurumuş çiçeği vardı. Bir tekcik böyle küçük küçük benekleri vardı. Beyaz bildiğimiz pal arkadaşlarım. Beyaz arayışındaydım. Sanki bunun fazlaca beyazı olan güzel bir pale benziyor. Ne diyorsunuz? Bakın. Ay benim güzelliğim. İnşallah yakın zamanda açacak bu da güzelliğim çiçeklerini. Kendisini de tez zamanda güzel güzel yapraklanmasını diliyorum güzelliğimin. Bunu da şöyle bir yerine koyuyorum diyorum ya. Yeniden tutunanlarla, hayatı bizimle devam edenlerle, iyiliklerle, güzelliklerle. Yani gerçekten gelip geçici bir hayattayız. Yani bilmiyorum, dünya geçici. Hayat geçici. Ya istiyorum ki geriye sadece güzellikler kalsın. Şu güzelliğimi gösteriyorum. Bakın anaç orkide camdan aşağı düşmelerinin, <laughs> camdan aşağı ama gerçekten düşmelerinin sonucu bir süre sonrasında mantar olmuştu. Sonrasında da böyle bir yavru getirttirmişti bana. Köklerimiz gayet iyi bir şekilde. Anaç orkidenin de aktif bir kökü vardı. Sizlere bir ara göstermiştim. O aktif kök uzamalara da devam ediyor. Hani şunu gösterecek olursam şu şöyle kıvranıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ta şuradaki iri kökün birine bağlanıyor biliyor musunuz şu gövdede. Nasıl göstersem durun şöyle sizlere gerçekten bunu göstermek istiyorum. Şöyle çevirdim saksımı yavaşça. Bakın şu kökün ucu buradan çıkmış ya, şöyle geldi.
Şöyle ucunu kaybetmeyelim arkadaşlarım. Şuradaki şu kökmüş. Bakın tam olarak. Şu yaprağın arkasına saklanan kökün ucunu var ya, ta oradan dolanıyor. Saksının aşağısına doğru gidiyor. Anaç orkidenin kökü de böyle aktifleştiğine göre diyorum ki ne olur bana bir yavru daha versen. Aşağıda gövde vardır illaki. Belki bir tane keiki gözü de vardır. Yani niyetim o. Onun için de kesinlikle dokunmuyorum ona. İnşallah daha da güzelleşsin. Anaç orkidenin kökleri aktifleşince hani bir yavru daha verebilir mi acaba diye düşünüyorum. Şu güzelliklerimi ayırmayacağım. Şimdilik köklerimiz gayet iyi olduğu için dokunmak istemedim. Arkadaşım Efuli'nin de tavsiyesine uydum. Uzamalara, büyümelere devam ediyorlar. Acaba çiçeklenecekler mi? Biraz daha bekleyelim bakalım. Hani böyle kök yarışında gibiler. Bol bol maşallah. Saksıya tutundular, güzelleştiler. Bakın bir tanesi yeni bir yaprak da getirtiyor. Bunlar bu kadar güzelleşirken de ben de diyorum acaba bunlar beraber çiçeklenecekler mi? Aynı cins miler, farklı cins miler? Bunları da ileride beraber görelim bakalım arkadaşlar. Bu güzelliklere de dokunmadım onun için. Dursunlar bakalım birazcık daha, ileride neler olur hiçbir fikrim yok. Diyorum ya, gidenlerin de artık canımız sağ olsun. Ne yapalım, yerine de yenilerini ekleriz inşallah. Şu güzelliklerim bilmiyorum ya, şu güzelliğim inşallah yavru verebilir. Bundan bir umudum vardı. Şundan da pek umudum yok yani. Çünkü taç yaprağımız yaralı. Gövde inceldi. Köklerde aktif olmayınca yani geriye de pek bir şey kalmıyor zaten. Böyle arkadaşlarım, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın, iyi seyirler.